Geleceğin kaynakları. Evrende yalnız mıyız? Belki de değiliz. Ama kesin olan bir şey var: uzay, inanılmaz kaynaklarla dolu. Uzay madenciliği, asteroitler, aylar ve diğer gök cisimlerinden değerli mineralleri ve kaynakları çıkarma işlemidir. Dünyadaki kaynaklar tükenirken, uzay madenciliği geleceğin çözümü olabilir. Dünyadaki kaynaklar sınırlı. Uzayda ise neredeyse sonsuz miktarda su, metaller ve nadir toprak elementleri bulunuyor. Bu kaynaklar, uzay kolonileri kurmak ve dünyadaki teknolojik gelişmeleri desteklemek için kullanılabilir. Uzay madenciliği kolay değil. Yüksek maliyetler, teknolojik zorluklar ve yasal düzenlemeler gibi birçok engel var. Ancak, bilim insanları ve mühendisler bu zorlukların üstesinden gelmek için çalışıyor. Uzay madenciliği, gelecekte ekonomimizi ve teknolojimizi kökten değiştirebilir. Yeni iş imkanları yaratabilir, uzay araştırmalarını hızlandırabilir ve insanlığın geleceğini şekillendirebilir. Uzay madenciliği hakkında daha fazla bilgi edinmek için kanalımıza abone olun. Videoyu beğendiyseniz, arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Yorumlarda uzay madenciliği hakkındaki düşüncelerinizi